Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün anket sonucu en çok ay alan Eczacı Yatırım ve Sasa Holding, bu ikisini inceleyeceğiz grafik olarak. İncelemeye geçmeden önce bu ikisinin de ortak bir özelliği var. Size onları göstereceğim. Şimdi bu hisselerimizi aylıkta bakmak istiyorum. Aylık grafikte ve logaritmikte bakıyorum. Aylık ve haftalık grafiklere bakarken ben logaritmikte bakıyorum. Bunun neden olduğunu da ilerleyen vakitlerde buna hususi olarak bir video çekerekten açıklayacağım. Şunu göstermek istiyorum size. Bu Eczacı Yatırım. Bakın şu şöyle yapalım. Şöyle bir aylıkta direnci var. Şuraya dikkatinizi vermek istiyorum. Bakın, aylıkta direnci ne kadarmış şurada? 17 liralar. Burayı kırdıktan sonra bakın şurada güçlü bir kırılım. Şu kırmızı da onaya gelmiş. Tutunduktan sonra burada artık hissemiz boğa piyasasına giriyor. Bakın 17 liradan 4 ay üst üste bir rally ve 64 liralara kadar çıkan bir hisse senedi. Yani şunu görmemiz lazım. Aylıkta bir hisse güçlü kırdığı zaman aylık grafikte onun burada kaça katlamış? 17, 34, 51 desek %300'den daha fazla bir tiri. %200 pardon. Yani şurada yakalayabilmek mevzu. Aylık grafikte kırdığı zaman onayını da almış aylıkta ve sonra müthiş bir ralliye sahne olduğunu görüyoruz. Tabi ondan sonra şöyle bir şey olabilir mi? Aylık grafikte inceliyorum. Şöyle bir bayrak flama olur mu tekrardan? Göreceğiz. Sanki şurada bir flamanın içinde dolduruyor. Şurada 2 ay daha geçtiğini düşünürsek şöyle bir yani hedefini tamamlasa yani afaki rakamlar 220 liralar, 200 liralar. Tabi bu uzun bir süreç. Yani 2021, 2022 hatta yıllarını kapsayan süreç. Çünkü bu aylık grafik çok uzun süreçler için alıyor. Onları yine inceleriz uzun vakitte. Ben bunu göstermek istedim. Şimdi bunları silip Hissemizi günlük grafiğe alalım. Tekrardan lineer moda geçtik. Bakalım biraz daha kısa vade bakalım hissemize. Kısa vadede hissemize neler olabilir? Karşımıza neler çıkıyor? Bugün anket yayınlarken aslında artı 1, artı 1,5 civarlarındaydı ama son saatlerde bir hareket gördük. Eczacı yatırımdan ve hissemiz tavanda kapattı. Şöyle baktığımız zaman son saatlerde bir alım dalgası geldi ve hisse tavana gitti. Peki bundan sonra ne olabilir? Asıl bizi ilgilendiren konu o. Yine tekrardan her zaman yaptığımız gibi destek ve direnç bulmaya çalışıyoruz. Bakalım desteğimiz nerelerde desteğimiz var? Şöyle bir trend çizebilir miyim? Bunlar artık giderek aşina olacağız ki zaten bu videoları çekmemizin amacı da o. Bunları size gösterebilmek. Bakın şöyle bir ana trend üzerinde tam bugün hatta 2 gün önce altına geçmiş ve toparlanma. Tekrardan trendin üstündeyiz. Yani şurada stop olanlar, trend kırıldığı için stop olanlar burada tekrar alım yapabilir. Çünkü artık trendin üzerine attık. Peki buradan sonra karşımıza ne çıkacak? Şöyle bir direnç var. Üçgeni doldurmak isteyebilir. Şöyle üçgeni doldurmak isteyebilir. Kıramazsa tekrar gelir buraya. Sonra şuradaki kırılımı takip edeceğiz. Yukarı mı aşağı mı? Aşağıya kırarsa yine her zaman gibi stop oluyoruz ve yakın desteklerden dönmesini bekliyoruz. 46 liralar. Daha da aşağısında şuralarda 40 liralar. Kırdığı takdirde de bunun üzerine çıkarsa şöyle çıktığını farz ediyorum. Pullback, onay, sonra ikinci zirve olan 65 lirayı görmek isteyebilir. Tabi 65 lirayı gördükten sonra devamına bakacağız. Geçebiliyor mu? Tekrar satış mı yiyor? Orasını 65 liraları tekrar inceleriz. Kısa da bir direnç daha bulmak istiyorum ben. Şöyle. Bakın aslında o direnci bugün kırmış.
Yani 16 Mart 20 günlük bir periyotta gelen düşen kırılımı bugün kırmış. Yarın şöyle bir hareket görebiliriz. Açılıştan sonra şuraya kadar bir satış. Şu destekten onay alıp tekrardan artık bu sefer şu direnci. Yani yarın için bu kaç? 55 lira. Diğer gün için yine 55 liralara geliyor. Bunu kırarsa artık hissemiz tekrardan yükseliş trendine girmiş diyebiliriz. Bu rakamları takip edebiliriz. Özetleyeyim şöyle hızlıca. Destek fiyatımız, yarınki destek fiyatımız 49 lira olacak. 49.22. Şöyle yarınki destek fiyatımız 49.22. Sonraki direncimiz, bizi karşılayacak direnç 55.74'te ilk direncimiz var. Onu geçtikten sonra dediğim gibi ikinci zirve için piyasaya girebilir. Boğa piyasasını tekrardan. Şuralarda peki destek ne olabilir? Şurada bir desteğimiz var. 44 lira daha da aşağıda. Orayı belki böyle hızlıca bir de Fibonacci'sine bakalım. Bakalım bizim Fibonacci burada çalışmış mı? Şuradan itibaren almak istiyorum. Şöyle bir hareketimiz var. Sonra görüyorsunuz salmış. Şuradan 0.5'e yakın bir noktadan bir tepki almış. Şuradaki dirençten 0.236 direncinden satış yemiş. Tekrar buradan aslında Fibonacci çalışıyor diyebiliriz. Hatta şurada tam 0.618'den dönmüş şu noktada. Bunun nedenini anlatmıştım dün size Ford Oto videosunda. Tekrardan bir yükseliş satış. Şu an önümüzde 52.24 0.382 direnci var. Bakalım yarın onu takip edeceğiz. Geçebilecek mi? Genel olarak Fibonacci de bu hissemizde çalışıyor diyebiliriz. Hemen hızlıca Sasa'ya geçelim. Biraz üzerine çalışma yapmışız. Sasa'da da yine aynı size öncelikle göstermek istediğim aylık grafiği ve aylık grafikte aylık direnci kırdıktan sonra hissenin nasıl sert hareket yaptığı. Yine bunu görmek istiyorum. Bakın şuralar 21 liralar. Sasa onay almadan gitmiş. Hisse aylıkta şurada bakın ilk önce kıramamış. Ne zaman bu? 2018'de. 2018'de kıramadıktan sonra bir yatay, biraz yataya bağlamış. Ama bu sefer 2021 yılına gelindiğinde kırdığı yer 20, 19, 20 liralar. Sonraki gittiği yer 53 lira. Bakın şu mum aynı ay içinde. Yani hissemiz 2 ayda 19 liradan 53 liraya, yani %100'ün üzerinde sadece kar olarak bakarsak bir primlenme görüyoruz. Yani burada size söylemek istediğim, aylıkta eğer sağlam kırdığı anda sert boğa piyasasına girdiği ve %100'e yakın, %200'ler, bazı hisselerde %300'ler primlenme görebiliyoruz bu hisselerde. Sasa'da, Eczacı Yatırım'da bunlardan bir tanesi yakın zamanda gördüklerimiz. Peki Sasa'nın yakın kısadaki durumuna bakalım. Bizi Sasa'da neler bekliyor kısada? Şöyle bir aslında yatay kanal görüyorum iki tane. Böyle. Son zamanda hissemiz bu yatay kanalda. Hatta altında da ikinci bir kanal. Şu primlenmeden sonra hisse aslında şu iki kanal arasında gidip geliyor. Bakın buradan bir dönmüş. Yukarıdan kanaldan tekrar burayı test ediyor. Çıkmış. Bu sefer ilk ikinci kanaldan, aradaki kanaldan gidiyor. Ve şu an hissemiz bu durumda. Peki bundan sonra biz bundan nasıl bir öngörü yapabiliriz? Tekrardan alt kanalı denemek isteyebilir. Şöyle buradan tepki alıp üst kanala gidebilir. Buradaki kanalımız kaçmış? 43.68. Sasa'da ilk kanal desteğimiz 43.68. Peki direnç olarak karşımıza çıkan rakam 48.28'de üstteki direnç seviyesi. Alt kanalda biraz daha aşağılarda 38 liralar. 38 lirada alt kanaldaki bizim destek seviyemiz. Peki şöyle trend görmek istiyorum. Şöyle çekebiliriz. Böyle çektiğimiz anda bizim direncimiz 47 lira olmuş olabilir. Bir de şöyle şu direnci baz alarak çekersek şöyle bir kırılım yapıp onay mı alıyor acaba denebilir mi? Eğer buradan bir hareket görürsek şöyle uzun yeşil mum formasyonu çalışmış olabilir. Şurada düşeni kırıp güçlü ve pullback'e gelmiş olabilir. Tabi bundan sonraki hareketler bunu belirleyecek. Biz de destek direncimize göre stopumuzu ya da kar kısa vadede yapıyorsanız kar al noktalarımızı belirleyeceğiz. Bunlara göre kanal destek ve dirençlerini söyledik. Tekrar ifade edelim. Üst kanal direncimiz 48 lira, 48.28. Ortadaki kanalımızın desteği, yani yakın kanal desteği 43 lira, daha aşağıda 38 liralar var. Düşen kırılımda da ilk karşımıza çıkan direnç 47 lira. Peki aşağıdan ben destek bulmak istiyorum kendime. Şöyle iğnelerin ucundan çekebilirim. Bir de ben iğnenin ucunu mumu baz almak istiyorum. Evet.
Şunları siliyorum artık. Bakın şurada da aslında desteğimize, kanalın trendine yaklaşmış. Yani bir gün sonra mum ona temas edecek. Kaç yarınki desteğimiz bu kanalda? 44 lira. Şunu baz alırsak 43 lira. Bunları takip edeceğiz. Hızlıca Sasa'nın bir de Fibonacci'sine bakalım. Şöyle bir Fibonacci çekersek şurada bir sert hareket var. Sonra bir satış gelmiş. Hatta şunu şuraya almak istiyorum ben. Daha da sağlıklı olacak. Şuraya. Çünkü şu mumdan sonra, şu gördüğünüz uzun yeşil mumdan sonra artık hisse yavaş yavaş harekete geçmiş. Evet, şu sert alımdan sonra bir de sert düzeltme geldi. Düzeltmenin döndüğü yeri dikkat etmenizi rica ediyorum. 0.618 yine o sihirli sayı bizim hissemizi döndürdüğü nokta oldu. Sonrasında tekrardan bir dengelenme hareketi gördük Sasa'da. Tabi burada şu olabilir mi? Uzun bir şöyle bir hareket. Yani şurayı güçlü kırarsa eğer, ikili zirvedeki bu değeri de kırarsa hedefine gitmek isteyebilir. Şu sap kadar, yani bir 30 lira kadar tekrardan yukarı bir hareket görebiliriz Sasa'da. Tabii bunları inceleyeceğiz. Şu anki dün de söylemiştim. Şu an piyasamız çok hacimsiz maalesef. Yani tamamen bugün en hacimli hisse bile 1 milyarı bulamadı. Ne olacak izleyeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok uzun tutmak istemiyorum. Bunların son halini de Twitter'a atacağım. Görsel olarak oradan da inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. İyi akşamlar herkese.